Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Size burayı çekeceğimi söylemiştim. Biliyorsunuz hani güneş yanmaları olan sukulentlerim vardı. Hepsini böyle bu benim kışın güneş almayan ama yazın böyle 1,5 işte 1-1,5 saat güneş alan bir konumum var biliyorsunuz. Şurası da işte kızımın odası arkadaşlar. Hemen onun yanı böyle burası. Ben buradan hiç çekim yapmadım. Hiç böyle burayı kullanmadım aslında. Tabii ki zaman içerisinde sukulentlerimiz çoğaldı, saksılar çoğaldı haliyle ve yazın koruma yapmamız durumunda tabii ki. Baktım buraya da şöyle askıda olacak şekilde arkadaşlar güneş vuruyor. Şöyle görüyorsunuz yeni çekilmek üzere. Bu dönemlerde yaz döneminde böyle 1-2 saat güneş alması arkadaşlar, sabah güneşi ama özellikle öyle söyleyeyim. O tabii ki yanmalarını böyle hani engelliyor diyebilirim tabii. Ki herkesin konumunda nasıl olur bilmiyorum ama bakın mesela orasına güneş gelirken şu iç tarafa astıklarıma güneş gelmiyor. Ama hani bunu sorun etmiyorum. En azından aydınlık bir ortamda kalabiliyorlar. Bunlar böyle ben salon camlarına astığımda biliyorsunuz buradan çok yanmalarım oldu. Şundan tamamen ümit gitti galiba arkadaşlar. Ama bakın aynı türün ikincisi de buradaydı. Bu daha çok böyle haşlanmıştı. Bu aldım ben biliyorsunuz, beraber yaptık sizlerle. Gördüğünüz gibi bakın kaldığı yerden böyle yavrular vermeye başlamış iki tane. Bakalım yani elimizden geleni yapıyoruz. Bu dönemde işte yanmalarımız olduğunda olabildiğince inşallah hani göbek kısımlarından en azından olmasın ki böyle temizlediğimizde yapraklarını tekrardan böyle sürgün verip devam edebilsin. Küçük de olsa bir umut gibi bir şey yani bizim için. Bunların da hep böyle ay ne kadar küçüldüler arkadaşlar. Çünkü tamamen susuzlar. Toprak tamamen kupkuru bir haldeler. Hem de böyle hava şartları da haliyle hala çok sıcak geçiyor. Böyle o yüzden sulamalarını yapamadım. Onlar da böyle rozetlerini aslında çok küçülttüler, kuruttular. Tabii böyle kısmen güneşin geldiği yerlerde böyle ufak tefek yanıklar oldu. Yani bunlar oldu. Şurası da aynı şekilde arkadaşlar. Bunu da buraya aldım. Şöyle göstereyim sizlere. Hep söylüyorum ya, yakmasa bile çok bitkin bırakıyor arkadaşlar. Hani güneşten korusak bile haliyle güneş yıpratıyor yani. Bitkimizi çok yoruyor. Şu kısma bir şey koymadım. Orası zaten gölge, ne hani zaten darda bir alan. Hiç dedim kendime zorluk çıkarmayayım daha fazla. O yüzden şöyle buraya 3 tane bu askılı saksılarından. Bu benim mutfağımdaydı.
Şu anda güneşten pek gözükmüyor ama bunlar da çok yıpranmıştı. Dedim hadi alayım bunu da. Riga Crispet Beauty falan hani var ya arkadaşlar, o saksı. Onu buraya aldım. Evet, şu yanmalarım olan saksımı göstereyim size. Hani bunları da böyle bir şeyler yaptık. Temizlemeye çalıştık. Şurayı görüyorsunuz, bakın nasıl yanmış arkadaşlar. Tabii ben bunlar böyle çok güçsüz kaldığı için bir sulama yapmıştım o zaman ve buraya koymuştum. Çok şükür böyle hani bunlar da zamanla atacak kendini. Ama gördüğünüz gibi nasıl pişiriyor yani. Etkileri de gözüküyor, üzerinde kalıyor. Şurada. Ha, bir de arkadaşlar burada Ghost Lever'ım vardı benim. Bakın yaprak döktü. Geçenlerde gördüm bunu da. Şurasından böyle bir bebek görüyorum ama tamamen çürüyebilir de yani köklerden, bilemedim. İşte Ghost Lever'da zaten Albert cinsi bir yaprak yapısı var. Bakın sizler de şöyle görün. Hani böyle Grapto türü. Bakalım inşallah yapraklarından devam ederiz en kötü ihtimalle. Yaprakları böyle pıtır pıtır dökmüştü yani. Şurada baby finger'ım vardı. Şöyle bir gölgelik yapayım, nasıl yapayım? Bebekler şu yanındaki de böyle bir doğruldular aslında. Yani yüzlerine can geldi derler ya. O şekilde oldu. Bakalım arkadaşlar, işte böyle idare ettirmeye çalışıyorum. Tabii renklerimiz tamamen açıldı. Blue Elf tekrar çiçeğe durdu. Daha şu yanındaki çiçek sapı yeni kurumuştu. Tekrar sarı sarı çiçeklerini açmaya hazırlanıyor. Şöyle güzeller yani şimdilik. Şurada da mango diyorlar. İşte şu, o da çok kötü yanmıştı. Bakın o da bir can geldi yüzüne. Burada en azından işte birazdan güneş gidecek. Ondan sonra da rahat rahat güneşsiz duracaklar arkadaşlar. Yaz dönemi çok riskli. Burada da şey var. Neydi bunun adı? Runyoni Variegata. Görüyorsunuz bu da kendine geldi. Şu anda güneş şey yapıyor ama çok güzel arkadaşlar. Bu süper boom, hep süper boom diyorum. Purple Delight arkadaşlar. Normal olanı şöyle gördüğünüz gibi bunu da yakmıştı zaten. Ama kendine geldi. Burada Loshenk var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bu güzel iş. Güneşte böyle bir hassasiyetlik yapmadı ama iyi yani. Sedum Joy Variegata. Şunlar Atlantis. Bu da Enfant arkadaşlar.
O ismiyle daha çok popüler, yani tanındığı için Enfant. Görüyorsunuz bu da böyle çok güzel kendini bir topladı. Onun da böyle ufak tefek yanmaları olmuştu. Burada güzel oldu yani, görüyorsunuz. Bu benim tepe çeliğimde. Gövdeli kısmı şeyde, balkonda. Raisy'ler de güneşten pek etkilenmiyor. Çünkü güneşi ayrıca ekstra çok seven türler arkadaşlar. Böyle daha tolere edebiliyorlar gibi görüyorum. Tabii riske atmayın yani yine de. Buradaki de bu çok tamamen kapalıydı. O videomda işte hani çürümelerin olduğu videoda göstermiştim zannediyorum. Tamamen susuzluktan kapanmıştı. Suyunu alınca böyle açıldı tekrar. Bu da Gloria arkadaşlar. Bu da Lenora Dion. Böyle bakın ne kadar güzel. Topladı hep böyle açıldı yani. Şurada da Crassula variegata var. 3 tane mi ne böyle rozetim var arkadaşlar. Yani dal. Bakalım buradaki daha güzel oldu. Şurada da arzeler. Arze Heart Sugar mı ne diyorlar arkadaşlar ama ben bu isimle aldım. Böyle bunlardan birkaç yere dağıttım zaten. Şurada da var birazcık. Bu şekilde idare ettiriyorum. Buradaki ithal güzellerim biliyorsunuz, bunları hep ben kış dönemi işte ilkbahar başları gibi böyle bir topladım yani hani. Burada güzel oldular arkadaşlar. Bakın bu yanan türüm işte şu. Yani bunun ikiziydi. Bakın bir buna bakın bir de buna yani. Bu böyle aslında. Bunun gibi değil. Bu yandığı için ama toplayacak görüyorsunuz. Bu böyle kışın somon renginde oluyor. Bal gibi çok güzel oluyor arkadaşlar. Şuradakiler de yani iyiler. Ha buralar, bu benim balkondaydı zaten. O kısımdan aldım. Onları da buraya getirdim. Yani şunlarda low beard var mesela. Bu çok güzel bir tür arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Bakın. Şurayı da almaya çalışayım. Bakın böyle aslında gövdenin şu kısımlarını hep yakmış yapraklarında. Böyle temizleyebildiğimi aldım da. Bakın buralarda daha çok. O yüzden bunu da hiç riske atmayayım dedim. Bu saksıyı da komple aldım. Buraya getirdim arkadaşlar. Burada Red Rose. Red Rose'umuz şu anda böyle ama nasıl bir alacalı gibi duruyor. Red Crystal bu da arkadaşlar burada. Şunların adını Ametistunum diye aldım ama bakayım. Bir ametistunum daha aldım ya. Bunlar çünkü biliyorsunuz Momobojin, Oviferium gibi isimlere ayrılıyor. Hani hepsi de bende olmadığı için hangisi hangisi, o yüzden hani tam şey olamıyorum, emin olamıyorum bunlardan. Bunun bir kardeşi de balkonda.
Güzeller bakalım. Biraz küçüldüler, yıprandılar. Bakın böyle ufak ufak buralara geldiği için işte hiç riske atmadım. Yani yakacaktı büyük ihtimal. Hiç dedim uğraşmayalım. En güzeli burası. Bu da Seosi arkadaşlar. Özellikle zaten fark ettiyseniz daha çok yeni aldığım türleri buralara getirdim. Böyle güzel güzel büyüsünler inşallah. Aa, bu neymiş? Şöyle ha, strawberry almond arkadaşlar. Bunu da hep topraklar buraların. Bunun rengi de çok güzeldi de. Bakın böyle oldu. Şimdilik burada her şey yolunda. Bu demir aslında devamı arkadaşlar balkona dönüyor. Böyle camdan cama, yani balkonuma böyle köşeyle gidiyor. Balkonda devamında oluyor yani bunun. Şimdi bir de buraya tabii ki havortiyaları aldım. Balkonda bana kalabalık etmesin diye arkadaşlar. Çünkü havortiyalar biliyorsunuz ki böyle yarı gölge, aydınlık ama yarı gölge yerde de çok mutlu, keyifle büyüyorlar. Yani pek nazlanmıyorlar, niyazlanmıyorlar hakikaten. En böyle sadık dostlarımız gibi bir şey yani bunlar. Pek güneş görmedikleri sürece zaten problem olmuyor. Bunda işte balkonda bana yer açılsın diye kocaman alanı işgal ediyordu haliyle. Ben de buraya aldım. Çünkü dedim gölgeye başka sukulent getirsem çok formu bozulacak. Burada bakın benim filetler var arkadaşlar. Hepsi de böyle büyümüşler ya. Yapraktan koymuştum. Hepsi büyümüş. Şu yine çiçeği açmış bakın arkadaşlar. Bunun çiçekleri çok güzel kokuyor aslında. Şöyle bunu koparmam lazım. Şöyle. Güzel kokuyor bunun çiçeği. Bu türlerim yani. Bu şekilde buraya koydum bunları da. Bunlar da burada yaz dönemini geçirsinler diye düşündüm. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle güzel güzel büyüsünler artık diyelim. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Malum önümüz bayram. Hepinizin bayramını böyle en içten dileklerimle kutluyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle böyle bir arada nice güzel bayramlar diliyorum arkadaşlar hepimiz için. Böyle yani hep böyle bir bayram şeyim böyledir benim kutlamam. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.